Baby, if you give it to me.
Dost dost diye nice.
Pablo Picasso'nun Avignonlu Kızları.
Bilgisayar benim için tıpkı bir fırça gibi.
Cuando tú pintas una, un cuadro, imagínate que la crítica fuera: no lo has pintado tú, lo ha pintado el pincel.
Sonuçta bir resim yaptığınızda kimse resmi sen değil fırça yaptı demez.
Dünyadan herkese merhaba. Burası Ne Düşünmüştüm Radyo İstasyonu. Ben Orta Amerikalı sıradan bir çiftçiden sonra dünyanın en inançlı yayıncısı olan Heinrich Himmler. Her ayın ilk haftası bir kitabın bir şeylerini konuştuğumuz radyo yayınımız başlamıştır. Bu akşam da iki değerli konuğum var. İlk konuğum New York'tan başlayarak Orta Doğu ve Orta Asya'da yaptığı kentsel dönüşümle gönüllere taht kurmuş bir isim. Babasının başlattığı işi bitirmiş, hayırlı evlat kategorisinde liderliğe oynayan ve bizim ülkemizde de anayasa kitapçıklarının hareketlenmesine vesile olmuş bir dünya lideri. Sinir bozucu derecede incecik burnu ve tuhaf gülümsemesiyle George W. Bush. İkinci konuğum ise dünyanın kuruluşundan beri lider olduğunu düşündürten, incecik bakışları ve sinsi gülümsemesiyle rakiplerini korkutan, korkmayanları da zaten zehirleyen dünya tatlısı bir isim. Ülkesine demokrasi gelsin diye elinden geleni yapsa da maalesef demokrasi ülkesine Naziler kadar bile yaklaşamadı. Sarışın, mavi gözlü ve cool tavırlarıyla elindeki nükleer gücü tahmin edebildiğimiz Kuzey'in oğlu Vladimir Putin. Evet, bu akşam Daniel Quinn'in İsmail kitabını konuşacağız. Bu özel bir karakter. Beni çok etkilemiş bir karakter. O yüzden biraz İsmail'den ve İsmail'lerden bahsedelim. İsmail bilge ve belki de bu yüzden dünyaya biraz küskün bir goril. İsmail aynı zamanda çöllerde annesiyle yalnız bırakılan ve hatta daha sonra babası tarafından kurban edilmek istenen bir peygamberdi aynı zamanda. İsmail varoluşunun farkında, hayatının ve doğanın işleyişinin farkında, toplum bilinci yüksek, ezenlerin ve ezilenlerin hikayesinin farkında bir goril. Tıpkı peygamber olan İsmail gibi kurbanların ve cellatların farkında olduğu gibi.
Bizim günlük hayatta İsmaillerle karşılaşmamız pek de mümkün değil aslında yani. İsmailler genelde toplumun ucube diye bir kenara ittiği ve zaten toplumdan da haz etmeyen insanlar. Ee, yani toplum İsmailleri duymamak için aslında iki şey yapar. Birincisi delirdiğini söyleyip söylenen doğrulardan kendilerini muaf tutarlar. İkincisi İsmaillerin ahlakının çok üstün bir ahlak olduğunu söyleyip, yani bir bunun aslında bir peygamber ahlakı olduğunu söyleyip kendini yani zaten biz buna ulaşamayız, bu çok ütopik bir ahlak deyip işin içinden sıyırırlar. Sonuç olarak İsmailler boynunu cellata uzatsa da toplum bunun için bir anlığına bile şaşırmaz. Yani bu romantik girişten sonra şunu diyebilirim herhalde, kitap kurmacaya dayanıyor ve kısaca insanı insana gorille anlatmış diyebiliriz. Yani bir dış gözden gorilin insana ve insanın uygarlığına getirdiği eleştiriyi görüyoruz kitapta. Şöyle bir alıntı var. Ee, hemen bu alıntıyla başlayalım. Şöyle diyor. Teknolojiyle doğanın tamamını kontrol etmeyi elli hatta yüz sene önce anlatıyor olsan yeryüzünde doğacak olan cennetten bahsederdin sadece. İnsanın doğayı fethetmesinin zarar getireceği fikri aklına bile gelmezdi. Son otuz yıldır senin türün her şeyin iyiye gideceğine emindi. Ve şöyle devam ediyor. İnsanların özünde kötü bir şey yok. Onları dünyaya uyumlu kılan bir hikayeleri olsaydı, dünyaya zarar vermeden de yaşayabilirlerdi. Ama onlara dünyanın efendileri oldukları anlatıldı. Doğanın da düşman ve diz çöktürülmesi gereken bir şey olduğu. Evet, aslında burada bahsedilen şey son seksen yıllık hümanizm dönemi. Yani insan merkezci bir hayat. Sizin de bildiğiniz gibi insan önce doğa merkezci bir hayat kurarak başladı dünyadaki macerasına. Sonrasında Tanrı merkezci bir hayat kurdu ki bu da aslında yani kendi biricikliğine hizmet eden bir narratifti. Sonrasında da insan merkezci bir anlatı geliştirdi. Öyle zannediyorum ki şu anda da yine doğa merkezci bir anlatı dönemine giriyoruz ama burada yine kendi biricikliğimize hizmet eden bir doğa merkezcilik olacak. Yani dünya bizi kusmasın diye onu ekonomik ve ekolojik yönden daha sistemli ve daha insaflı bir sömürüye tabi tutma çabası olarak hani bu anlatı kuruluyor diyebilirim. Yani insanın sürekli dünyayı algılama biçimi çünkü hani yüz yılda bir değişiyor ve zaten devam ede gelen uygarlığın üstüne oturtuyoruz bu yeni düşünceyi. İşte doğa merkezcilikten tanrı merkezciliğe, oradan işte tekrar insan merkezciliğe falan ama bu tabii diğer düşüncelerin çapaklarının üstüne oturan farklı bir düşünce olarak geldiğinde tam Lego'nun oturmayan parçaları gibi tam yerine oturmuyor. Bu da tabii bazı araflar yaratıyor. Şöyle bir alıntı var zaten bununla alakalı. Şöyle diyor.
Deneme yanılma yöntemi uçak yapımını öğrenmek için kötü bir yöntem değil ama uygarlık kurmak için kötü bir yöntem diyor. Yani aslında toparlarsak diğer anlatılarla beraber İsmail bize ilk düğmenin yanlış iliklendiğinden bahsediyor. Önce hikayenizi gözden geçirin diyor. Hani böyle animist ya da Darwinist bir pencereden okuma yapmak zorunda değilsiniz diyor. Dünyanın size bir şeyleri armağan ettiği, bunun için ona şükran borcunuz olduğunu düşünmek ya da doğaya bir düşman gibi bakıp sürekli onunla bir mücadele içinde olmanız gerekmez. Belki de en baştan doğayla olan ilişkinizi gözden geçirmelisiniz diyor İsmail. Ve tabii ilk anlatıda olan insanın sürekli gelişmeye ve iyiye gideceğine olan romantik inancın oldukça komik olduğunu söylüyor. E, bu illüzyona biz de düşüyoruz. Yani insanlığın sürekli iyiye gideceğine ve insanlık olarak uygarlığımızın ya da tür olarak bizim var olacağımız olan böyle sarsılmaz inancımız bizi kuşatmış durumda. Buna ben de katılıyorum bir yerde, doğru. Hani eğer şartlar değişmezse iyiye gideceğiz tabii ki. Ama şartlar değişmezse hani küresel ısınma, nüfus patlaması, salgınlar, kıtlık, savaş, nükleer kış ya da hiç hesapta olmayan bir meteor çarpması bizi hiç var olmamışız gibi dünyadan silebilir. yetmiş bin yıllık bir tarihimiz var ve bunun sadece dört bin yılı falan böyle kayıtlı. Yani yetmiş bin yıllık bir dünya tarihi, bunu sürekli söylüyorum ben de. Hani dinozorların iki yüz elli milyon yıl yaşadıkları biliyoruz. Hani muhtemelen eğer sorma imkanımız olsaydı ve dinozorların da bize anlayacağımız bir dilde cevap verme imkanları olsaydı, böyle Wittgensteinci bir diyaloğa doğru gidiyoruz, farkındayım. Hani bir dinozora abi siz var ya yeryüzünden çok fena silineceksiniz desen herhalde size bir tarafıyla gülerdi. Ama meteorların şakası yok. Bu da biraz öyle bir kafa. Neyse, şöyle devam edelim. Şöyle bir alıntı var. Yiyecekleri biten babunlar bir şeyler bulmak için örgütlenir. Ama orada bir alan yoksa, burada alandan biraz bahsedeyim. Kitapta sürekli insanlardan alan olarak bahsediyor. Yani gasp eden olarak bahsediyor. Ve bunu böyle yaparken şuursuzca yaptığımızdan bahsediyor. O yüzden aslında insanlara ya da ezenlere ve ezilenler arasındaki ilişkiye, o ezenler kısmına, yani o kitleye alan diyor. O yüzden ben de metne sadık kalarak öyle devam ediyorum. Tekrar birkaç yerde karşınıza çıkarsa bu alanlar nedir abi falan, hani aklınızda bulunsun. Şöyle diyorum, baştan alayım. Yiyecekleri biten babunlar bir şeyler bulmak için örgütlenir. Ama orada bir alan yoksa asla kaplan bulmak için uğraşmazlar. Son derece saldırgan olan babunlar bile yiyecek bulmak için ava çıkarlar. Kendilerini avlayan ya da rakip gördükleri hayvanları öldürmek için değil.
Alanlar kendi yiyeceklerine yer açmak için rakiplerinin yiyeceklerini sistematik olarak yok ediyor. Yiyeceğin şeyleri öldür. Senin yediğin şeyleri yiyenleri de öldür. Yediğin şeyleri beslemeyen şeyleri de öldür. Bu o kadar doğru bir tespit ki. Bu paragrafı okumadan önce bu kadar ileri gittiğimizi anlamamıştım aslında. Resmen böyle insanın suratına tokat gibi çarpan bir paragraf. Hani böyle bir türlü aynı coğrafyada yaşadığınızı düşünebiliyor musunuz? Yani insan kendini ne kadar büyük baskı altında hisseder. Ve bunu daha büyük bir ideal için de yapmıyoruz. Yani doğayı bu kadar büyük bir sömürünün içine sokup hani köleleştirip artık zamanımızda da felsefe ya da insanlığa faydalı çok az şey yapıyoruz. Doğadan beklediğimiz bunca fedakarlık sonucunda ortaya koyduğumuz ürün plastik şişe ve çocuk bezi. Yani doğaya geri dönüşü bu. İnsanlığa bile faydası olmayan. Yani klişe cümleler kurmak istemiyorum da hani tamam abi bunları yapıyorsun. Çünkü yapabiliyorsun. Ama neden yapıyorsun? Yani bu artık değerli, bu artık zamanla hani kendi uygarlığını çok daha barışçıl ve medeni bir yere getirmek için değil. Hakikaten günün sonunda bakıldığı zaman yani plastik şişe ve çocuk bezinden başka bir şey üretmiyoruz bu sömürünün karşılığında. Hatta böyle bir sergi de açılmıştı Taksim Bienalinde. yedinci kıta diye. Hani o kadar e, okyanuslara o kadar fazla plastik çöp vesaire bırakılmış ki Amerika Birleşik Devletleri büyüklüğünde bir plastik ada oluşmuş Pasifik'te. Tabii burada sadece bu görünen kirlilik. Atmosfere ve dünyanın yörüngesindeki uzay çöplerinden bahsetmiyorum. Ve işte okyanuslarda olan o çoktan okyanuslara karışmış mikroplastiklerden bahsetmiyorum. Zaten bu da son zamanlarda böyle şey oldu. Bizim kendi ülke gündemimizde pek popüler bir konu değil ama hani bilim adamları araştırıyorlar işte mikroplastikler balıklarda bu kadar mikroplastik çıkıyor falan. İnsanlar bu kadar mikroplastik soluyor falan gibi şeyler, raporlar falan çıkıyordu. Ama benim değişeceğimiz yönünde tabii bir umudum yok. Sadece kafamdaki strateji dünyanın ölümünü geciktirmek ve o süre zarfında da uzaya açılmak, sonsuz kaynak ve sonsuz uzayda istediğimiz kadar har vurup harman savurmak gibi bir çocukça planım var. Belki böyle olursa. Ama eğer burada kalacaksak ki öyle görünüyor, evinizdeki evcil hayvanların on bin yıl sonra evrimleşip bizim yerimizi alma ihtimalini gözden kaçırmayın. O yüzden evinizdeki kedilere ve köpeklere iyi bakın. Yarın bir gün onları evde besleyen atalarını iyi hatırlasınlar. Evet tamam okey, saçmaladı farkındayım. Ama bilmiyorum, olabilir mi emin değilim. Neyse şöyle bir alıntı var. Şöyle devam ediyor. Alanlar rakiplerinin yiyeceklerine erişmesini engelliyor. Doğada rakiplerinin senin yiyeceklerine erişmesini engelleyebilirsin. Ama genel olarak rakiplerinin bütün yiyeceklere erişmesini engelleyemezsin. Diğer bir deyişle rakiplerinle rekabet edebilirsin ama onlara savaş açamazsın.
Aksi takdirde çeşitlilik olmaz ve büyük yok oluşlarda, ki bu hani dünyada beş büyük yok oluş oldu. Büyük yok oluşlarda dünyadaki canlılık tamamen yok olabilir diyor. Yani doğa ana bütün yumurtalarını aynı sepete koymuyor diyor. Ama insan koyuyor. Zaten bahsettiğimiz ilk baştaki mevzu da biraz bununla alakalıydı. Sonra şöyle bir alıntı daha var. Bundan yirmi yıl önce Marksizmin ya da Sovyetlerin yıkılacağını tahmin eden birine tam bir saf gözüyle bakılırdı diyor. Yani Daniel abimiz burada aslında uygarlığına ve sistemine çok güvenme. Bu dünya koskoca Marx'a bile kalmadı diyor. Yani toparlarsak İsmail bize aslında insan türünün hayatta kalma mücadelesi oyununda tek başımıza yarışmak zorunda kalırsak hayatta kalamayız ve dünya ölü bir gezegen olur diyor. Yani aslında bu minvalde diyebiliriz ki başarma şansı canlılık adına çok düşük. O yüzden ne kadar fazla canlı türü olursa hayatta, hani belki insan yok olur ama kediler veya yani kötü koşullarda yaşayan hamam böcekleri bile yani hayatta kalsa da bir canlılık türüdür ve dünyadaki canlılığı baştan başlatabilir. Yani kötü koşullar deyince de insanın aklı böyle sürekli en kötü koşullarda bile yaşamak deyince yani hamam böcekleri falan geliyor ama. Yani bir hamam böcekleri, iki Perinçek. Yani neyse. Yani belki de bizimkinden çok daha uygar ve çok daha müreffeh bir uygarlık kurabilirler. Hamam böceklerinden bahsediyorum. Ya da belki de ani bir göktaşı çarpar bu biricik gezegene ve içi boş bir ceviz kabuğu gibi karanlıkta savrulup gideriz. Bu da çok enteresan. Düşününce insan kendini tuhaf hissediyor. Mesela gezegenin tamamen yok olduğunu düşünelim. Sadece uzay çöpleri falan kalmış. Yani onlar bile kalmamış hatta. Sadece bir lokasyon olarak dünyanın olduğu yerde dünyanın olmadığını düşünün. Sonra böyle bir başka bir uygarlıktan uzay gemisi geldiğini düşün. Belki de biz de böyle yerlerden geçmişizdir yani uygarlık olarak. Uzay çöplerimiz böyle bir şeyin yanından geçerken boş bir uzay olabilir ama belki de orada eskiden bir uygarlık vardı. Kim bilir. Neyse. Bu akşamki kitabımızın sonuna geldik. Daniel Quinn'in İsmail kitabını konuştuk. Ne Düşünmüştüm Radyo? Herkese iyi akşamlar diler.